Hem çok şanslı hem de çok şanssız olarak tarihe geçecekti. FraneSelak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Hırvatistan'da doğmuştu. Onun hayatı çok sürprizlerle doluydu. bin dokuz yüz altmış ikide bir tren kazasından kurtulmuş. bin dokuz yüz altmış üçte bir uçak kazasında samanlığa düşmüştü. Fakat ardında kalan on dokuz kişi hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz altmış altıda bir otobüs kazasında bir nehre uçtu ve nehirden yüzerek kenara çıkmıştı. bin dokuz yüz yetmiş yılında bir trafik kazası geçirdi ve arabanın içinden son anda çıkmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üçte başka bir araç kazası geçirmişti ve o kazadan da sadece saçları yanarak kurtuldu. bin dokuz yüz doksan beşte bir araba çarpmıştı ona. bin dokuz yüz doksan altıda başka bir araç kazasında son anda uçurumdan düşerken bir dala tutunmuştu. Ölüm adeta Frank'i yokluyordu. iki bin üçte Frank'e tam tamına dokuz yüz bin euro piyango çıkmıştı. Bununla birlikte Frank bu dünyada hem çok şanslı hem de çok şanssız olarak tarihe geçecekti.